Kenan Bey'den.
Yani o birazcık normlar dışında bir adam olduğu için yani ondan genel olarak çok bulunmuyor. O yüzden ne yapımcı ne de başka bir sektörde çok karşılaşabileceğini düşünmüyorum. Teşekkürler.
İbrahim Bey, bu kadar güzel iltifatın üzerine siz neler söylemek istersiniz ilk öncelikle?
Yani ne söyleyeyim, Birce adına konuşacak olursak hani onun için söylenecek çok fazla bir şey yok. Benim en kıymetlim, en değerli. Hayatım içinde de bu böyle. Başka bir şey söyleyecek bir şey yok yani.
Çok çok şey bir iltifat ettim ben bir anda.
Evet, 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 evet.
İltifat değildi gerçekten ama biraz da doğaçlama çıktı galiba.
Evet, evet.
Evet.
Bu sezonda İşbanur Hanım siz de katıldınız. Siz neler söylemek istersiniz bu sezon için özellikle?
Valla benim onları
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Kuş Uçuşu dizisinin gala gecesinden yepyeni görüntüler geldi. Biz de anında sizlerle paylaşıyoruz. Umarım videomuzu beğenirsiniz.